Nesli müdafaa. Bir asır geçti, nice hezeyan doldu. Hak yoldan uzak, nefis girdabında yol buldu bir millet. Zayi olan nesil, hakikate yüz çevirir. İrfansız bir gönül, vuslattan uzak bir seyirdir. İlmi terk edenler zulmeti bulur. Hakkı bilen evlatlar ise nur ile dolar taşarlar. Zaman ki fitneyle sarmış bu alemi. Lakin sabırla cihat eder gerçek gönül erleri. Ey dost! Kalbinde feyzi Kur'an sakla. Her nesil bir aynadır. Hakka daya aynanı. İlimle süslenen nesil aydınlıktır. İrfanla yoğrulan kalp daima berraktır. Sanma ki dünyadır ebedi yarın. Ona düşkün olan kaybeder aşkının baharını. Nesli müdafaa etmek en onurlu cihattır. Bu dava ruhuyla varır insan Rahman'a. Gönüller kırık, yollar karanlık olsa bile edeple yoğur kalbini. Lütfi ilahidedir evvela edilen öğüt. Hak sözüyle yaşar, zayi olmaz hiçbir yiğit. Sarf eyle kelamı, himmetle yoğur. Hikmetle taşsın, nasihatinden bir nur. Çünkü nesil gafletten kurtaran odur ancak. Zalimin zulmünde yol bulan sır budur. Her anamız bir mekteptir, her yuvamız bir irfan. Baba ise hikmettir, taşır nesle imanı. Cihad eyle nefsinle, sonra çevrenle. Emanetin ne bil, koru onu hevesle. Unutma, nesli müdafaa en mukaddes iştir. Bu dava bir bağdır, içi hep birdir. Hak yolunda sevgi kuşandır sabrınla. Sevgiden yeşerir fidan ve desteklenir ikramla.